Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu hangi sahte hangi balıkta en avcıdır? Arkadaşlar, video başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Her balık her sahteye vurabilir. Ama bu videoda anlattığım sahteler o balık için daha avcı sahtelerdir. Evet, şimdi videoya geçebiliriz. Evet, jig avcılığı. Jig, kuzu, tral, yazılı, liça, lambuka <clears throat> gibi balıklarda daha avcıdır. Siz bu balıkları avlamak istiyorsanız jig kullanmanız lazım. Jig kullandığınız zaman şansınız daha da artacaktır. Su üstü VTD sahtesi. Su üstü VTD sahtesi ile genellikle levrek, liça, lüfer gibi balıkları kandırabilirsiniz. Silikon sahteler. Silikon sahtelerle daha çok levrek avcılığı yapılmaktadır ama diğer balıklar da atlayabilir. Ama daha çok levrek için daha avcıdır. Su üstü popper sahteleri. Popper sahteleriyle daha çok kofana, lüfer dediğimiz, sırtı kara dediğimiz balıkları avlayabilirsiniz. Çok avcıdır. Rapalalar. Rapalalar ile baraküda ve lüfer avcılığında daha etkilidir. Siz baraküda, lüfer yakalamak istiyorsanız bu şekilde rapala kullanarak avcılığınızı artırabilirsiniz. Bu videoda anlattığım sahteleri hedef balığınıza göre kullandığınız zaman şansınız daha da artacaktır. Herkese rastgele.